Bu güzel Ramazan akşamında bizleri sizlerle buluşturan Rabbime hamdü senalar. Tövbe kapıları yirmi dört saat açık. Siz de inşallah parçaya eşlik edin ki bugün bizim için bir milad olsun.
İnşallah ben bir daha, ben bir daha yapmaya.
Yıl boyunca ne hasat ederse tarladan kardeşiyle beraber paylaşırmış.
Çepik çepik.
Kardeşiyle beraber paylaşırmış. İbrahim ne hasat eder bir şeyler alır. O da İbrahim'in haberi olmadan kendi payından üç kürek İbrahim'in payına atıyor. İbrahim geliyor, çuvalları alıyorlar.
وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا بالإسلام دينا وسلم سلم نبيا ورسولا.
Soruyorum, nasıl tatlı oluyor mu diye. Bir de şöyle bir şey var. Allah-u Teala ayetlerinde de Peygamber, o zaman üç tane kızınızın olması lazım. Üç tane kızı olan salih bir şekilde, İslam'a uygun bir şekilde yetiştirirse eğer Allah-u Teala onu cennetine koyacak. Müjde veriyor, haberiniz olsun. İnşallah bugünün yüzü suyu hürmetine Allah senin bu güzelliğinden dolayı bizi de cennetine koyar. Olur mu? Efendim, bu arada Aydın abi, söylemek istediğim bir şey var mı? Getireyim mi mikrofonu sana? Söylemem bir şey.
Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoş geldiniz. Kabul etsin inşallah. Bugün sizleri gördüm, çok mutlu oldum. Hakkari'de böyle güzel manzara. Bir alkış gelsin Sayın Valime, belediye başkanıma, sanatçı dostlarıma, güçlü güçlü güçlü. Al işte. Güzellik burada.
Allah razı olsun. Kesinlikle evet.
Büyük bir sevgi seli var.
Kesinlikle.
Evet, anneler burada, çocuklar burada. Ramazanlar, Ramazan'a ve Firoz-ı Dile hoşu bir hatırı ve.
Teşekkürler abi. Razı olsun.
Esselamu aleyke ya Habibi ya Nebi Allah, ya Nebi Allah. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تعلق يبكي يسأل خانعه فأتاه الوحي فأشرق. محبا بالروضة سكنت روحي وجبار الهادي محمد يا طيبة جئتك صمدا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجبار الهادي محمد. Şimdi Esselamu aleyke ya ya Resulallah. Esselamu.
Bir daha söyleyin. Allah'ınıza kurban. Sizden dua bekliyor inşallah. Hadi bakalım. Esselamu Aleyküm.